Merhaba, ben Merve Sürücü Günaçar. Sigorta Brokerları Derneği bünyesindeki Kadın Brokerler Komitesi Kadın Söyleşileri programımıza hoş geldiniz. Bu programda sigorta sektörümüzde iz bırakmış, güçlü, vizyoner kadın liderlerimizi konuk ediyor ve onların ilham verici hikayelerini dinliyor olacağız. Bugün çok özel bir konuğum var. doksan sekiz yılından bu yana Anadolu Sigorta'da çeşitli görevlerde bulunmuş, deneyimiyle sektöre değer katmış bir yönetici. Kadının iş hayatındaki gücü, liderlik yolculuğu ve ilham verici hikayesiyle sevgili Deren Koçdemir. Deren Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Sizi burada ağırlamak bizim için çok büyük bir mutluluk. Teşekkür ederiz öncelikle geldiğiniz için.
Burada bulunmaktan dolayı, sizlerle birlikte olmaktan dolayı çok mutluyum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Önce izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz için sizi biraz daha yakından tanıyabilir miyiz?
Tabii, doksan sekiz yılında Anadolu Sigorta'da çalışmaya başladım. E, o dönemde e, kurumsal acentelerin e, sigorta danışmanlığını yapıyordum. Şimdiki saha kanal sorumlusu arkadaşlarımız gibi. E, ardından e, bölge müdürlüklerinde çalıştım. E, C R M projesi yöneticiliği yaptım. E, sonrasında pazarlama müşteri yönetimi müdürlüğü görevini üstlendim. E, Kadıköy Bölge Müdürlüğü'ndeydim. E, satış koordinatörü olarak çalıştım ve en son bu sene başında e, itibariyle de satıştan sorumlu genel müdür yardımcısı olarak çalışıyorum.
Çok keyifli bir yolculuğunuz olmuş <laughs> açıkçası Anadolu Sigorta'da. İlham verici aslında bir kariyer yolculuğunuz olmuş. Sigorta alanına peki nasıl ilk giriş yaptınız?
İlk girişi babamın bir cümlesi ve bir gazete ilanıyla diyebilirim. Öğrenim hayatımı bitirdikten iki gün sonra bir cumartesi günü kahvaltıda babam dönüp ne zaman çalışmaya başlamayı düşünüyorsun dedi. Ki hani öğrenim hayatım boyunca hiç dönem kaybetmemiş, işte artık bütün e, master'ı da bitirdikten sonra en azından bir ay bir hani kafamı dinlerim, gezerim, dolaşırım diye plan yaparken iki gün sonra bu cümleyi duymak hani beni çok hoşnut etmemişti. E, o dönemde e, yıl bin dokuz yüz doksan yedinin sonları gazete ilanıyla iş bulunurdu. Pazar günleri gazetelerin insan kaynakları ekleri olurdu. Kalın kalın açardınız, ona bakardınız. Ben de hemen ertesi günü gazetenin eklerine bakmaya başladım. Ben İstanbul Üniversitesi İşletme mezunuyum. İşletme Enformatiği yüksek lisansı yaptım aynı bölümde. İşletme o dönemin popüler bölümlerinden bir tanesiydi ve finans sektöründe yükseliş dönemleriydi. O yüzden gazeteyi açtığımda daha çok bankaların e, iş ilanlarını görüyorduk.
İlanları.
E, ben de Osmanlı Bankası'nda kambiyo bölümünde staj yapmıştım. Ve hayatımın böyle içimin en daraldığı <laughs> dönemlerinden bir tanesiydi. Ve sona Anadolu Sigorta'nın ilanı kalmıştı. Onun üzerine düşündüğümde yani kişilere zor zamanlarında destek olan bir iş gibi düşünmüştüm ben onu. O yüzden de tamam buraya başvurabilirim dedim. Ve işte sınav süreçleriyle başlayan bir dönemden geçtim. Beni o sınav süreçlerinde Eee, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün o işe alım süreçlerindeki insani yaklaşımı, eee, bütün sınavları geçtikten sonra İnsan Kaynakları Müdürü'nün bizzat evi arayarak "Deren Hanım tebrik ederiz, sizinle çalışmak istiyoruz." demesi, eee, kendimi çok değerli hissettirmişti bana. Çünkü farklı şirketlerin, eee, görüşmelerine de, eee, gidiyordum o dönemde. Kabuller de almıştım ama genellikle işte asistanlar, çalışanlar üzerinden, eee, böyle çok standart bir metinle dönüş, eee, yapılıyordu.
Hı hı.
Eee, o orada o teması hissetmek, eee, çok güzeldi. Hani sonraki yıllarda da zaten çalışmaya başladığımda hani hakikaten çalışanına değer veren bir şirket olduğunu, eee, görmüş oldum.
Daha da iyi gördünüz. Ne kadar ince bir davranış aslında.
Evet.
Şu anda şimdi size anlatırken düşünüyorum. Teknolojinin de gelişmesiyle artık hani evi arayıp zaten insan kaynaklarının, e, tebrik ederiz işte işe alındınız demesini bir yana bırakın. Şu anda belki maillere bile belki dönüş yapılmıyor ya da son gelinen durumu artık adaylar kendi sormak durumunda kalabiliyor.
Değil mi? Evet.
Ne aşamadayım, e, beni işe alacak mısınız vesaire diye. Ne kadar ince bir davranış aslında. Anadolu Sigorta'nın bir anlamda başka bir yüzünü görüyoruz şu an.
Evet. Tabii şimdiki bilincimle baş baktığım zaman aslında hani sigorta sektörü niye tercih edilebilecek bir sektör? Eee, sadece, eee, tek bir branşı istihdam etmiyor. Eee, satışından pazarlamasına, reasüransından aktüeryasına, teknik müdürlüklerine, eee, I T departmanına, dijital bölümlerine, birçok, eee, finans, muhasebe bölümlerine sahip olduğu için, eee, yeni mezun olan her bölümden kişiyi istihdam edebiliyor. Her, eee, dönem gelişmekte olan, eee, bir sektör olarak, eee, adlandırılıyor. O yüzden şimdiki bilincimle baktığım zaman da aslında bu tarafını görebiliyorum.
Ne kadar güzel. Peki sigortacı olmasaydınız hangi mesleği seçerdiniz peki? Hani bugün bu yaştaki Deren Koçdemir'e sorduğumuzda bunu, belki o zaman ilanlardan, e, geri kalan oydu ve çok güzel bir tesadüf olmuş. Çok şanslıymışsınız. E, sizin de gayretinizle ve tabii ki zaten eğitim hayatınızın başarısıyla beraber ama bugünkü Deren Koçdemir başka bir meslek yapar mıydı sigortacılık olmasaydı?
Ya zor bir soru çünkü yirmi altı yirmi yedi <laughs> yılını bu sektörde geçirdiğiniz zaman hani farklı bir, eee, şey düşünmek gerçekten zor. Yani gene finans sektörünün içerisinde, eee, bir meslek olurdu diye düşünüyorum. Ama böyle, eee, hani hayal kuralım, çocukluğumuza <laughs> gidelim, uçalım, eee, dediğimiz zaman da o dönemlerde böyle balerin olmaktı en büyük hayalim.
Ne güzel, evet. Her çocuğun hayallerinden bir tanesiydi değil mi?
Evet.
Kız çocuğunun balerin olmak.
<chuckles>
Hepimizin hayatında yolumuzu aydınlatan biri muhakkak olmuştur. Ee, bu kimi zaman bir yöneticimiz olabilir, kimi zaman bir hiç tanışmadığımız biri, belki bir yazar olabilir, kitabından etkilendiğimiz, bazen bir öğretmenimiz olabilir. Sizin bu anlamda kariyer yolculuğunuzda size ilham veren bir lideriniz oldu mu? Sizi nasıl etkiledi?
Anadolu Sigorta kurulduğu yıl yıl öncesindeki ilk gününden itibaren hep kadınlara alan açmış bir şirket. Ee, ilk günden itibaren hep kadın çalışanları, kadın yöneticileri, yönetim kurulu üyeleri olmuş. Bugün de e, yönetim kurulu başkanımız kadın, başkan yardımcımız kadın, üyelerimizin yüzde altmış altısı kadın. O yüzden benim ilham alacağım şirket içinde birçok kadın oldu. Ee, birçok kadın yöneticiyle birlikte çalıştım. Hepsinden hani birçok farklı şey gördüm. O yüzden tek bir isim söyleyemiyorum size. Ama genel olarak şunu söyleyebilirim. İş hayatının içinde erkek gibi davranmak zorunda olmadan iş yapılabileceğini öğrendim o kadınlardan.
En önemlisi o zaten, değil mi?
Evet.
Yani erkekleşmeden de aslında kadın olarak da iş hayatında var olabiliriz.
Evet.
Kesinlikle çok çok güzel söylediniz. Teşekkür ederim. Bugün e, size belki de en basit ama en çarpıcı soruyu sormak istiyorum. E, yüzyıllar boyunca kadının yerinin neresi olduğu hep bir başkaları tarafından konuşuldu ama bugün iki bin yirmi beş yılında bunu kadınlar soruyor ve belki de cevabını tekrardan beraber yanıtlıyoruz. Sizce kadının yeri neresi?
Kısa bir soru, böyle kadının yeri neresidir?
Evet.
<laughs> Ama e, çok uzun cevabı, çok derinlikli katmanları olan bir soru aslında bu. Kadının yeri bence olmak istediği, canının nerede olmak <laughs> istiyorsa olmak istediği yerdir. Her yer olabilir, bir sınırı olduğunu düşünmüyorum. Bilimden siyasete, akademiden iş dünyasının içerisinde her yerde olabilir. Kendi gibi olduğu, kendini güvende hissettiği, emeğini ortaya koymak istediği, becerilerini göstermek istediği her alan olmak isteyeceği alandır. Yani bunun bir sınırı olduğunu düşünmüyorum.
Kesinlikle. Şimdiye kadar konuşulanlarda da denir ya, kadının yeri evidir, kadının yeri yuvasıdır, işte o çocukların annesidir gibi bir takım söylemler hep şimdiye kadar oldu ama e, gerçekten dediğiniz çok doğru. Kadının yeri neresi olmak istiyorsa aslında orası olmalı. Yani burada kadın erkek eşitliği, burada kadının öne çıkması ya da feminizm değil, aslında kadın erkek eşitliği ve e, erkek nasıl özgürce davranabiliyorsa kadının da aynı şekilde olmak istediği yerde olması. Tabii bu bizi başka bir soruya da aslında yöneltiyor.
Kesinlikle.
Şimdi bir kadının nerede durduğunu ya da olduğunu e, cebindeki parası da değil, aslında o parayı kazanma gücü belirliyor. Bu yüzden aslında sormamız gereken bir diğer önemli sorumuz da e, sizce kadının ekonomik özgürlüğü neden o, bu kadar kritik?
En temelde kendi özgürlüğüne sahip olabilmesi için, e, kritik. Ekonomik özgürlüğü olduğu zaman çok daha rahat hareket edebilir. E, içinde bulunmak istemediği bir ortamdan, bir ilişkiden, e, çok daha rahat çıkabilir. Çocukları varsa onları duygusal ya da fiziksel şiddet gördüğü bir ortamın içinde yetiştirmeden oradan çıkartıp daha iyi eğitim aldığı, e, bir gelecek onlara sağlayabilir. En temelinde de, e, kendi gibi, e, olabilmek için ekonomik özgürlüğüne sahip olması gerekir.
Aynı zamanda kadınlar arası dayanışmaya da çok inanıyoruz. Sizce bir kadının bir kadına verebileceği en büyük destek ne olabilir?
Kadın kadındır, yurdudur, e, cümlesini ben çok severim, çok sahiplenirim.
Evet.
E, bir kadının başka bir kadına verebileceği en büyük destek, onun kendi gibi olması için herhalde alan açmak, imkan tanımaktır. Kendi yeteneklerini, yapmak istediklerini keşfetmesi için onu cesaretlendirmek, e, başarısını birlikte kutlayabilmek, e, düştüğünde yanında olabilmek ve onun hedeflerine, hayallerine ulaşabilmesi için, e, onun yanında yer alabilmek en büyük desteklerden diye düşünüyorum.
Ee, Anadolu Sigorta olarak da aslında kadına destek anlamında yapılan bir takım projeler var bildiğimiz.
Evet.
Temsilini arttırmak adına neler daha fazla yapılabilir? Hem de Anadolu Sigorta olarak siz kadına destek anlamında neler yapıyorsunuz?
Hı.
Onlardan da biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii, e, sektörümüz kadın çalışan oranının yüksek olduğu sektörlerden bir tanesi. Bununla birlikte kadın yönetici oranının düşük kaldığı sektörlerden de bir tanesi. E, iki bin yirmi bir yılında Birleşmiş Milletler'in Kadın Güçlendirilmesi, e, platformunun imzacılarından olduk biz. E, ve bununla birlikte, e, bir toplumsal cinsiyet eşitliği komitesi kurarak şirket içinde çalışmalara başladık. Öncelikle, e, kendi bilinçsiz önyargılarımız olabiliyor. Dilimize yerleşmiş bazı kalıplar olabiliyor. Bunlarla ilgili eğitimler vererek o bilinçsiz önyargıları, kalıpları ortadan kaldırmaya çalıştık. Şirket içinde tüm çalışanlarımıza yönelik, e, bu eğitimleri gerçekleştirdik. E, paralelinde toplu iş sözleşmemizde babalık izniyle ilgili, evlat edinen, koruyucu aile olan çalışanlarımızın izin haklarının verilmesiyle ilgili düzenlemeler yaptık. E, yönetim kurulundaki kadın oranının arttırılması için çalışan yüzde otuz kulübünün imzacılarından olduk. Ve sonrasında şirket içinde yaptığımız bu çalışmaları acentelerimizle paylaşıp, e, sektörün bu konuda daha, e, bilinçlenmesi için acentelerimizle birlikte eğitimler düzenledik. Ardından da bir acente, e, komitesi oluşturduk. Şu anda da o komitede kadın erkek birlikte, e, sektör için acenteler seviyesinde neler yapabiliriz? Bunların çalışmalarını planlıyoruz. Kadın acente oranı sekt-, bizim şirket özelinde baktığımızda sahibi, hissedarı olan, e, kadın oranı yüzde yirmi yedi.
E, bu oranı arttırmak üzerine, e, bazı çalışmalar yürütüyoruz. Bununla birlikte acentelerdeki kadın çalışan oranı daha yüksek. Özellikle operasyon tarafında, poliçelendirme, teklif verme tarafındaki kadın oranı daha yüksek.
Evet.
E, ama yönetim seviyesinde şirketlerde olduğu gibi acentelerde de, brokerlarda da kadın oranını arttırmak hedeflerimizden bir tanesi.
Galiba ilk defa Anadolu Sigorta babalara evlat edindiği zaman da, koruyucu aile olduğu zaman da babalık izni veren galiba ilk şirketlerden bir tanesi Anadolu Sigorta, değil mi?
Evet, evet, evet,
Yanılmıyorsam. Çünkü ilk duyduğumda da yani çok düşündürmüştü bu durum beni. Aa, demiştim ki hatta evet, insanın hiç aklına gelmiyor. Aslında babalık izni var.
evet,
Ee, kendi biyolojik çocuğun olduğu zaman, yani ilk aklına gelen o, e, eşin doğurduğu zaman, ama evlatlık e, edindiği zaman da, koruyucu aile olduğu zaman da çok güzel bir düşünce gerçekten de. Üst pozisyonlara çıktıkça aslında kadın liderlerin azaldığını da e, aynı şekilde görüyoruz istatistiklerde ne yazık ki. Ama e, bu oran umarız ki ilerleyen dönemlerde kadının temsili arttıkça yükselecek diye e, umuyoruz biz de aynı şekilde.
evet.
Peki kariyerinize geri dönmek istiyorum. Kariyerinizde işte bu an dediğiniz, kendinize çok gurur duyduğunuz bir an, böyle ilk e, sorunca aklınıza gelen ne olabilir acaba?
Eee, aslında bu dönem diyebilirim. <chuckles> Eee, çünkü şirketim yüzüncü yılını kutlarken, eee, bu yüz yılın, eee, yirmi altı yılında, eee, ben de vardım. Ve bundan sonrasında da ikinci yüzyılını, eee, planlayan yönetim ekibinin içinde, eee, yer alıyorum. Eee, o yüzden, eee, hani bu an en gurur duyduğum anlardan bir tanesi. Daha böyle gerilere gidip baktığımda pazarlama ve müşteri yönetiminde ekiple birlikte sektör için ilk olan ürünleri piyasaya çıkartmıştık. Ee, hani bu ekip çalışması beni çok gururlandıran konulardan bir tanesidir. Ödüller almıştık o çıkarttığımız ürünlerle. Ee, daha da öncesine gittiğimiz zaman C R M projesi, e, yöneticiliği yaptığım dönemle, e, gene ekibimizle birlikte, e, müşteri segmentasyonu, e, poliçe bazında karlılık, işte dashboardlarla raporların gösterilmesi gibi, e, birçok yeniliği hayata geçirmiştik. O dönem böyle arka arkaya projelerimizi hayata geçiriyorduk.
Bir sürü proje.
Bunlar benim için, e, gerçekten gurur duyduğum, e, dönemler, e, alanlar.
Ne mutlu, çok güzel projelere imza atmışsınız ve atıyorsunuz da. Ne mutlu gerçekten. Kadın olmanın sektörde size sağladığı avantajlar nelerdi? Yani liderlik yönünüze nasıl katkılar sağladı?
Kadın olmanın ya da erkek olmanın ben aslında hani iş hayatı içerisinde, e, böyle avantaj, dezavantaj, e, yaratan bir konum olmadığını düşünüyorum. E, kendinizi hani bilgi, tecrübe anlamında geliştirdiyseniz her alanda eşit bir şekilde ilerlersiniz diye düşünüyorum. Kadınların doğaları gereği çoklu iş yönetimini daha iyi, <chuckles> evet, daha iyi becerebildikleri, bu alandaki yetkinliklerinin daha iyi olduğu düşüncesindeyim.
Daha yatkınız. <laughs>
Yani hepimiz işte günümüzün büyük bir bölümünü iş hayatında geçirirken ama paralelde ev hayatının, e, operasyonunu da yönetiyoruz. Yani ev hayatı operasyonu dediğimiz zaman sadece bir kalemlik iş yok orada.
Kesinlikle.
Çocuklarınız varsa onların operasyonu diyeyim, işte doktor kontrollerinden evde ne yemek, e, pişeceğine kadar, e, bunları bir yandan ayarlarken, e, çok doğal akışı içerisinde işinizi de yapmaya devam ediyorsunuz. Sonra öyle bir dönem geliyor ki işte çocuklar hani büyüdü dediğiniz noktada bu sefer ebeveynleriniz yaşlanıyor ve onlara bakım vermek, e, durumunda kalıyorsunuz. Onlarla ilgileniyorsunuz. Bir ikinci ev operasyonu daha çıkıyor diyeyim. Belki de şöyle bir durumda oluyor. Çocuklar büyüyor, onların ergenliğiyle işte sizin perimenopoz, menopoz dönemleriniz denk geliyor. Aslında daha, e, kaotik bir ortam olduğunu, e, düşünürken onu da akışında çok güzel, e, becerebiliyorsunuz.
Kadının içinde aslında yaşadığı birçok durum var. Birçok şey var. Yani kadın bir yandan içinde ruhsal olarak bir şeyler daha yaşarken normal günlük rutin, e, fiziksel aktivitelerin dışında bir de, e, bunlarla meşgul olmak durumunda kalıyor aslında baktığınızda.
Evet.
Yani evden çıkarken o akşam ne yesek ya da işte çocuk okuldan kaçta çıkacak, o, onun organizasyonu, lojistiği vesaire. Bütün bunları düşünürken bir de işe gidip hani hem kendiniz adına hem de müşterileriniz adına, sigortalarınız adına, farklı, e, üçüncü şahıslar adına bir sürü de program yapmak zorunda kalıyorsunuz bir yandan aslında.
Evet. O yüzden hani işte bir iş, bir işi yaparken yeni bir proje geldiğinde onun sorumluluğunu almakta da çok fazla zorlanmıyorsunuz. Çünkü gün içerisinde zaten birçok işin sorumluluğunu almış yürütüyorsunuz. Bir raporu daha hazırlamak, bir projeyi daha yönetmek, e, çok daha kolay oluyor. Bununla birlikte, e, daha erken yaşlarda, e, çocukluktan itibaren kadınların, e, duygusal zekaları erken gelişmeye başladığı için etraflarında olup bitenle, e, biraz daha ilgili olabiliyorlar. Böylece sizin ekip yönetiminizde, e, bunun bir kolaylık sağladığını düşünüyorum. Hani o ekipte kim ne istiyor, neye ihtiyacı var, e, daha empati, e, yapabiliyorlar ve iletişim bu sefer de daha güçlü olabiliyor.
Evet.
Bunlar, e, bizim evet yüklenmiş güçlü taraflarımız.
Kesinlikle avantajları. <chuckles> Peki bunun hiç zorluğu yok mu?
<chuckles>
Yani kadın olarak karşılaştığınız bir zorluk çıkmadı mı hiç karşınıza?
Eee, ya sektör, eee, kadınların olduğu bir sektör olduğu için çok büyük zorluklarla karşılaştığımı söyleyemeyeceğim. Ama elbette bir müşteriye gittiğimizde, önceki yıllarda işte bir fabrikanın risk analizi için gittiğimizde hani o bakışlardan, ifadelerden "Aa, bu mu yapacak?" hissini alıyorsunuz. Benim, eee, hani bu konuyla ilgili böyle en net bana ifade edilmiş, eee, örnek şuydu.
E, bir dönem kasko filolarının fiyatlandırılması yönetimi üzerine çalışıyordum. İşte çekiciler, kamyonlar konumuz. E, Güneydoğu Anadolu bölgesinde ağırlıklı olarak e, bulunuyorlar. E, ben de Antep Organize Sanayi'ye, Mardin Kızıltepe'ye çokça ziyaret yapıyorum. O bölgedeki işte oto e, sanayi, servisler falan onlarla e, ilgileniyorum ki işimi hani bilerek doğru bir şekilde yapabileyim diye. E, bir gün o bölgeden bir acentemiz e, toplantı için e, gelmek istedi. E, toplantıya girdim. E, acentenin üç erkek yöneticisi var. Böyle sohbet etmeye başladık ama bir türlü konuya girilmiyor. Dedim ki artık hani iş konuşmaya başlasak e, diğer katılımcıları bekliyoruz dedi.
Ha.
Başka kimse yok, ben varım dedim. Şimdi bir duraksadılar. Hani sizinle mi konuşacağız bunu e, hissediyorsunuz söylemese bile. Sonra uzun uzun konuşmaya başladık. Hasar süreçleri, işte o servis olmaz, bu servis olur. Şurada şu cam servisi var, bakın bu ilde bu var falan. Böyle detay detay konuştuktan sonra toplantıyı bitirdik ve beyefendi dedi ki ya siz de hissetmişsinizdir dedi. Ben başta bir e, çekimser kaldım dedi. Yani bir kadınla e, çekiciler, kamyonlar üzerine <laughs> konuşmak istemedim açıkçası dedi.
Alışık değil.
Ama siz e, hani her şeyi anlattınız, teşekkür ediyorum size dedi. Yani bilginiz, tecrübeniz e, tam olduğu sürece bütün o engellerin üzerinden kolaylıkla atlayabiliyorsunuz.
Aynen öyle, aşabiliriz aslında. Benim de başıma şöyle bir şey gelmişti. Şimdi siz anlatırken aklıma geldi. Bölgelere göre, e, farklı yaklaşımlar olabiliyor. Bunu da zamanla öğrenmiştim sonrasında.
Evet. Evet.
Rakamlar bize, e, kadınların iş gücüne aslında katılımın arttığını ama üst düzey liderlik pozisyonlarında aynı oranda hızlı bir şekilde artmadığını gösteriyor. Peki sizce bu önümüzdeki on yıl, e, süresi içerisinde kadının iş dünyasındaki rolü nasıl şekillenecek?
E, mutlaka değişecek. on yıl ileriden önce bugün neredeyiz? Böyle rakamlarla onunla ilgili bir şeyler söyleyeyim. Türkiye toplumsal cinsiyet eşitliği sıralamasında ülkeler arasında yüz otuz birinci sırada, çok geride yer alıyor.
Çok geride.
Kadının yönetim kademelerindeki hani yerine baktığımız zaman siz de söylediniz, hani yeterli seviyede değil. İş gücüne katılımda yüzde otuz altı, yüzde otuz yedi oranlarında bir katılım söz konusu. E, Milletvekili oranına baktığımızda yüzde yirmilerde, belediye başkanlarında yüzde on üçlerde, e, Bakanlar Kurulu'na baktığınızda on yedi erkekle birlikte tek bir kadın bakanımız var. E, borsada işlem gören şirketlerin ilk ellisine baktığımızda Yönetim kurulunda kadın olan şirket sayısı yüzde on dokuz, genel müdür seviyesinde yüzde dört beş civarında yer alıyor. Daha alt kademelere böyle baktığımızda işte muhtarların sadece yüzde dördü, profesör, yüksek öğrenimdeki profesörlerin yüzde otuz altısı kadınlardan oluşuyor. Mesela bu beni şaşırtan bir rakam olmuştu.
Evet.
Sanki akademide kadın oranı daha yüksektir gibi ama orada da yukarılara <laughs> çıktıkça kadınların bir şeylere takıldıklarını görüyoruz. Yani bu anlamda on yıl sonra farklı şeyler olması gerekecek. Çünkü daha görünür hale getirdik bu konuyu. Şirketler bu konuyla ilgili politikalar benimsiyorlar, bizim gibi pek çok şirket. E, o yüzden kendi iç sistemlerinde yaptıkları hani düzenlemelerle birlikte devlet politikalarında da bu konuyla ilgili hani gelişimler olduğu sürece e, hızla hani yol alınacaktır diye düşünüyorum. Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi üç yılında şunu söylemiş: bir toplumun cinslerinden sadece birinin e, çağdaşlaşması o toplumun yarı yarıya zayıflamasına neden olur demiş. Bunu bin dokuz yüz yirmi üç yılında söylemiş. Aradan geçen yüz iki yılda hani geldiğimiz noktada bu.
Ah, evet.
Aynı hızda devam edersek, bu sadece tabii ülkemizin bir e, sorunu değil, e, dünyanın genel sorunlarından bir tanesi. Dünya aynı hızda devam ederse yüz küsur yılda eşitliğin e, sağlanacağı öngörülüyor. Ama bu alandaki çalışmaların hızlanmasıyla birlikte yüz yılı bulmayacaktır umudu içerisindeyim.
Umuyoruz, evet.
on yılda olmayacaktır eşitliğin sağlanması konusunda ama daha kısa sürelerde umuyoruz ki artık bu konu üzerine özel olarak konuşmak zorunda kalmayacağız.
Oralara geleceğiz. Evet. Şimdi aslında, e, verdiğiniz istatistikler de çok güzel bir noktaya getirdi. Kadınların ve azınlık gruplarının daha çok başına gelen cam tavan konusu.
Evet.
Şimdi, e, iş dünyasında sıkça konuşuluyor ve hala da etkisini gösteriyor cam tavan konusu. Özellikle kadınların kariyerlerinde belirli bir noktadan sonra, e, görünmez engellerle karşılaşmasını tanımlıyor. E, yani kağıt üzerinde hiçbir engel yokmuş gibi ama bunu kadının kariyerinde işte yükselememesi, üst düzey pozisyonlara gelememesi, orada rakamların biraz daha düşük seviyede kalmasının aslında nedenlerinden bir tanesi. Bu engeller de çoğu zaman kadınların liderlik özelliklerinin sorgulanması, anneliğin bir kariyer riski olarak anlatılması, e, ya da yönetim katında hala erkeklerin daha çoğul olması gibi. Siz kariyerinizde bu cam tavan dediğimiz görünmez engelleri hiç hissettiniz mi? Bu birinci sorum olacak. Diğeri de bu tür engellerle karşılaştığınızda, eğer karşılaştıysanız nasıl baş ettiniz? Ve sizce günümüzde hala kadınlar için etkisini gösteren bu cam tavan var mı?
Cam tavan var. Önce bunu kabul ederek başlamak gerekiyor.
Evet.
Ee, ve bunu sadece kadınların kabul etmesi, görmesi, kadınların bu konuyla ilgili sesini çıkartması değil, e, erkeklerin de e, bu konuda kadınlarla birlikte hareket ediyor olması gerekiyor. Yani burada erkeklerin aksiyonu çok daha büyük e, önem taşıyor. O yüzden kadınların adına da bunu yapmadan kadınlarla birlikte yapmak, ancak birlikte bir güç oluşturmak o cam tavanı kırabilir. Bir kere hani bunun farkındalığına varmak e, ilk adım bence. Küçük şeylerle e, aslında hayatın içerisinde e, karşılaşıyor olabiliriz. E, bir toplantıda bir konu değerlendirilecek, bir karar alınacaksa beş erkek bir araya geldiğinde bu konuyla ilgili Zeynep Hanım da çalışıyordu. Onun da bir görüşünü alalım. Sadece biz olmayalım. Hani farklı e, sesler de olsun diyebilmek artık oradaki hani değişimi başlatan noktalardan birisi oluyor. E, bazen böyle kalabalık gruplar bir araya geldiğinde daha eril sesler e, duyabiliyorsunuz. O noktada bir durup bu konuyla ilgili Ayşe Hanım siz ne düşünüyorsunuz diyebilmek. Çünkü o kalabalığın içerisinde kadının sesini duyurması çok kolay olabilmiyor. Ee, ama bir erkeğin ona anal açması, hani siz de fikrinizi söyleyin demesi hani bu değişimi başlatıyor gördüğünüz zaman. Sonrasında bir zincirleme olarak devam edebiliyor. Bunlarla birlikte yani tek seferde o cam tavan kırılmayacak.
Kırılmayacak.
Küçük hareketlerle birlikte kırılacak.
Erkekle kadının beraber hareket ediyor olması, kadının sadece kendi için konuşuyor olması aslında dediğiniz gibi belirli bir noktaya kadar yeterli. Bir işbirliği gerekiyor. Kadın nasıl, e, çocuk için de konuşabiliyorsa, yeri geldi mi erkek adına da konuşabiliyorsa, aynı zamanda erkeklerin de aslında kadınlarla beraber işbirliği yapıp bunu destekliyor olması lazım. Son sorumuza geliyoruz. Şu an ekran başında sizi izleyen yirmili yaşlarında bir genç kadın. Onlara verebileceğiniz tavsiyeler nedir? Ve bir de bu programımızın aslında, e, kapanış, e, sorusu olan bir soruyu sormak istiyorum. Gençlere verebileceğiniz üç önemli tavsiye nedir?
İlk tavsiyem herhalde kendilerini geliştirmeleri olur. Sadece mesleki anlamda değil, mesleki bilgilerini, tecrübelerini geliştirmek için elbette eğitim fırsatlarını hani kovalasınlar, bu alanda mutlaka kendilerine yatırım yapsınlar. Ama bununla birlikte kendi kişisel markaları için de yatırım yapsınlar. Öyle ifade edeyim. Kendilerini daha iyi ifade edebilmek için nasıl bir yol izlemeleri gerekiyor? Bunu öğrensinler. Stres yönetimini nasıl yaparlar? Bunu öğrenecek yatırımlar yapsınlar. Kendi kişiliklerini geliştirebilmek, dünya görüşlerini, e, vizyonlarını daha açabilmek üzerine e, yatırımlar yapsınlar diyebilirim. E, ikincisi, kendilerine güvensinler. Zaten kendilerine yaptıkları o yatırımla birlikte Altı boş bir özgüven olmayacaktır bu. Her alanda kendilerine güvensinler, böyle ayakları üzerinde sağlam dursunlar. Üçüncü de cesaretli olsunlar diyebilirim. Yani kendilerine yatırım yaptılar, özgüvenleri yerinde ve cesaretle adım atabilirler artık diye düşünüyorum.
Artık adım atma zamanı.
Evet, bu cesaretle yeni sorumluluklar üstlenmekten, yeni yollarda yürümekten çekinmesinler. Yürüdüğümüz yolda başkaları o çıkan taşları, kayaları bizim için toplamayacak. Hani gün gelecek üstünden atlayacağız. Gün gelecek önümüze koca bir kaya çıkacak. Onu da cesaretle ittirmek gerekecek.
Çok teşekkür ederiz Deren Hanım. Gerçekten çok ilham verici bir sohbet oldu. Teşekkür ederiz katılımınız için gerçekten tekrardan. Deneyimlerinizi ve samimi paylaşımlarınızı aktardığınız için de ayrıca teşekkür ederiz.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbet oldu. Sağ olun.
Bugünkü Kadın Söyleşileri programımızda sektöre yıllarını vermiş bir kadın liderimizin hikayesine tanıklık ettik. Umarım sizler için de ilham dolu bir sohbet olmuştur. Yeni bölümlerde farklı kadın liderlerimizle hikayelerimizi anlatmaya devam edeceğiz. Bir sonraki Kadın Söyleşileri programımızda görüşmek üzere.